Bir sporcu düşünün. Soğukkanlılığı, agresif frenajı, viraj girişlerindeki o benzersiz tarzı, dünyadaki herkesin bu imkansız dediği noktada dahi motoru dik tutmayı başarması. İşte bu hikaye motosiklet sporlarında Türkiye'nin adını tarih kitaplarına yazdıran Toprak Razgatlıoğlu'nun hikayesi. Toprak Razgatlıoğlu 16 Ekim 1996 tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Motor sporlarına ilgisi çocuk yaşlarında başladı. Çünkü o bir efsanenin oğluydu. Babası Tek Teker Arif lakabıyla anılan Arif Razgatlıoğlu, Türkiye'de motosiklet freestyle kültürünü yayan, yaptığı gösterilerle herkesin hayranlığını kazanan bir isimdi. Toprak Razgatlıoğlu'nun çocukluğunda babasının gösterilerini izleyerek büyüdü. Motorun sesi, kokusu ve heyecanı daha o yıllarda hayatının merkezine yerleşti. Ne yazık ki Arif Razgatlıoğlu 2017'de trafik kazasında hayatını kaybetti. Toprak için bu kayıp hem büyük bir acı hem de yoluna devam etmesi için büyük bir motivasyon kaynağı oldu. O günden sonra Toprak her yarışta babasının izini taşıdı. Toprak Razgatlıoğlu'nun profesyonel kariyerinde dönüm noktası Kenan Sofuoğlu ile tanışması oldu. Dünya Spor Süper Şampiyonası'nın en büyük efsanesi olan Kenan Sofuoğlu, Toprak Razgatlıoğlu'nun yeteneğini küçük yaşta fark etti. Kenan Sofuoğlu sadece bir mentor değil, aynı zamanda bir rehber oldu. Toprak Razgatlıoğlu'nun yarış disiplinini, antrenman düzenini ve mental gücünü şekillendiren en önemli figürlerden biri haline geldi. Toprak Razgatlıoğlu 2014 yılında Red Bull Rookies Cup'ta dikkatleri üzerine çekti. Ardından Superstock 600 Avrupa Şampiyonası'nda yarışmaya başladı ve kısa sürede zirveye yürüdü. 2015 ve 2016 Superstock 600 Avrupa Şampiyonluğu onun artık dünya motosiklet sahnesinde kalıcı olacağının en net göstergesiydi. Toprak 2017 itibariyle Yamaha çatısı altında Superbike dünyasına adım attı. O yıllarda Yamaha'nın gelişmekte olan bir projesiydi ve Toprak'ın sürüş stili takımın motoruna büyük uyum sağladı. Toprak, agresif frenajı ve viraj çıkışlarındaki gücüyle kısa sürede izleyenleri büyüledi. Birçok uzman onun stilini modern yarış çizgilerinin dışına çıkan eşsiz bir teknik olarak değerlendirdi. 2021 yılında Toprak Razgatlıoğlu Dünya Superbike şampiyonu olarak tarihe geçti. Bu başarı Türkiye'nin bu sınıfta kazandığı ilk dünya şampiyonluğu oldu. Dünyanın en güçlü pilotlarından Jonathan Rea'nın 6 yıllık dominasyonunu kırarak tüm dünya motosiklet topluluğu Toprak'ın ismini hafızalara kazıdı. Bu şampiyonluk sadece sportif bir başarı değil, bir milletin adıyla anılan tarihi bir zaferdi. 2023 sezonunda Toprak Razgatlıoğlu motosiklet dünyasını şaşırtan bir karar verdi ve Yamaha'dan ayrılarak BMW'ye geçti.
Peki neden ayrıldı? Toprak açıkça söyledi. Daha güçlü bir proje, gelecekte MotoGP ihtimali, kendini yeni bir markada test etme isteği. BMW, Toprak'ın sürüş stiline uygun yeni parçalar geliştirdi ve projeye Toprak odaklı bir mühendislik anlayışı kattı. Toprak Razgatlıoğlu, BMW'ye geçtiği ilk testte bile mühendisleri şaşırttı. Kısa sürede rekor turlar attı. Motorun karakterine uyum sağladı ve markanın yıllardır ulaşamadığı potansiyeli ortaya çıkardı. Dünya çapındaki yorumcular Toprak BMW için bir dönüm noktası oldu şeklinde yorum yaptı. Toprak Razgatlıoğlu'nu diğer pilotlardan ayıran birkaç temel özellik var. Dünyanın en iyi frenaj pilotu olarak kabul ediliyor. Viraja girerken motoru yanlamasına kontrol edebilmesi efsanevi bir yetenek. Agresif olmasına rağmen hatasız bir çizgi tutturması benzersiz. Yarış içindeki soğukkanlılığı onun bir markası haline geldi. Bu yüzden dünya basını ona şu ifadelerle yer veriyor. Toprak bir sanatçı, motoru pistte dans ettiriyor. Toprak Razgatlıoğlu'nun geleceğiyle ilgili en çok sorulan soru MotoGP'ye geçecek mi? Kendisi bu konuda her zaman net konuştu. Doğru proje ve doğru motosiklet olursa neden olmasın? BMW'nin MotoGP'ye giriş hazırlıkları da bu ihtimali güçlendiriyor. Toprak Razgatlıoğlu yalnızca bir sporcu değil, bir ülkenin yüzünü güldüren, milyonlara ilham veren bir karakter. Babasının izinden giderek başladığı bu yolda Kenan Sofuoğlu'nun emeğiyle büyüdü. Türkiye'nin adını dünya pistlerine yazdırdı ve bugün hala yeni zaferlerle doğru ilerliyor. Toprak şu anda Yamaha ile tekrardan yeni bir anlaşma imzaladı ve MotoGP için kendini hazırlıyor. Umarız ki bu büyük yolculukta her zaman galip gelir ve en başta babasını olmak üzere bizleri de tekrardan gururlandırır. Hayatta bazen yol uzun, virajlar keskin ve rakipler güçlü olabilir. Ama inananların, çalışanların ve vazgeçmeyenlerin hikayeleri her zaman zirvede biter. Toprak'ın hikayesi de tam olarak bunun kanıtı. Videomu beğendiyseniz abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesi için bunlar benim için büyük bir destek. Kendinize iyi bakın, dikkatli olun.